Ben açıkçası Türkçe dil desteğinin kaybettiğimizi düşünmüyorum. Spider-Man'le birlikte vereceğiz şimdi.
Hı.
<laughs> Spoiler gibi.
Evet, ve Spider-Man geliyor falan değil mi?
<laughs> Dying Light 2. İki oyunda mesela Türkçe geldi. Ne varsa Polonyalılarda var bu arada.
Seviyoruz Polonyalıları.
<laughs> Squadron 42. Biz bunu nereden biliyoruz? Oyunu ne yapıyorlar?
Çünkü yapıyorlar falan değil mi?
<laughs>
İnsanın olduğu yerde sorun bitmez diyerek çok geniş böyle sosyolojik bir özetle.
Aynen öyle. Katılıyorum kesinlikle. D Plus'tan herkese merhaba. Ben Özgür.
Ben Tunahan.
New Game Plus'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Çalkantılı bir ülke gündemi.
Hem de nasıl?
<laughs> Yani inanılmaz. Her gün başka bir şey çıkıyor. Dün şaşırdığımızı bugün unutuyoruz.
Ne yazık ki.
O yüzden biz de oyun konuşalım dedik. Spor anlamında da bir şey yok galiba, değil mi? Spor anlamında da konuşacağımız.
Yani lig maçları var.
Fenerbahçe yine berabere kaldı.
<laughs> Jose Mourinho ne yapıyor falan şeklinde.
Aynen. The Chosen One. Bakalım. O zaman hemen ilk haberle giriyorum.
Geçelim.
Aslında bağlantılı bir haber ama başlıkta da gördüğünüz Jose Mourinho ile bağlantılı bir haber.
Jose Mourinho ile mi bağlantılı?
Oyunlarda neden Türkçe dil desteği yok haberini Spider-Man'le birlikte vereceğiz şimdi.
Hı.
<laughs> Spoiler gibi.
Evet, ve Spider-Man geliyor falan değil mi?
<laughs> Sen niye o kameraya baktın yine?
Yok şey, ve Spider-Man kapı bu tarafta.
Ha, kapıdan gel.
Şimdi siz görmüyorsunuz videoda ama kapı bu tarafta. Hani ben de o yüzden ve Spider-Man geliyor yaptım.
Anladım. O zaman geyiğimizi de yaptığımıza göre kötü bir şey yok, değil mi?
Espriyi açıklamak kadar da kötü bir şey yok bu hayatta.
Evet. Spider-Man 2 PC için duyuruldu. 30 Ocak'ta çıkışını yapacak. Ultra wide falan filan. Artık <laughs> klasik.
<laughs> Artık bana bırakmıyorsun bile.
<laughs> Ya klasik işte bir şeyler olacak yani. Bu zaten klasik bir şeyler olacak.
Klasik bir şey. Hiç bilmeyenler için söyleyelim. DDR <laughs> diye unuttum. Bak söylemeyince unutuyorsun.
DDR5 desteği.
Efendim DLSS'in, FSR'ın vesaire yani AMD, Nvidia, Intel tarafındaki işte köşe yumuşatma güncellemelerinin en güncel hali. Ondan sonracıma işte süper ultra wide ekran desteği, yüksek kare hızları, tazeleme hızları gibi özelliklerle birlikte PC'ye geliyor.
Evet. Zaten güzel duruyordu oyun. Çok daha güzel duruyor. PlayStation'da gayet iyi duruyordu.
Ya ilk Spider-Man nasıl geldiyse PC'de ne gibi avantajlar sunduysa yine benzer şeyleri bekleyebilirsiniz.
Evet, artık Nixxes şeyi de çözdü. Ne onun adı? Bu sen söyle port etme işini.
Port etmeyi mi? Evet.
<laughs> Çok garip canım, hamburger çekti. Bir <laughs> unuttum, söyleyeceğimi unuttum.
Niye acaba?
Enteresan, kusura bakmayın.
Çok iyi işini yani bak hamile olsam falan bunu anlarım da hani bir anda Spider-Man anlatırken canının hamburger çekmesi böyle ekşi sözlük başlığı gibi bir şey oldu.
<laughs> Birden çekti ya. Yine inanır mısın? Evet, birden oluyor vallahi, beklemiyorsun.
Evet.
Şimdi ya oyunu çok konuşmaya gerek yok. 30 Ocak'ta çıkış yapacak. Niye? Ya biraz erken çıkıyor bu baktığın. Biraz erken çıkıyor mu? Çıkıyor. 1,5 yıl. Geçen sene Ekim'de çıkmıştı çünkü.
Hı.
1,5 yıl gibi bir süre yani, hatta 1 yıl 4 ay gibi bir sürede çıkış yapacak. Biraz erken klasik PlayStation oyunlarına göre baktığımızda.
Hı.
Sebebi nedir? Bilemiyorum ya. Spider-Man iyi satmıştır diye tahmin ediyorum. Hatta iyi sattı.
Ya biraz da ya zaten hani mesela Spider-Man gibi, Harry Potter gibi hani böyle marka başlıklar Her tarafta ister istemez satış oranları isimden dolayı daha yüksek olan markalar.
Evet. Ha, şundan erken çıkmış olabilir. PlayStation'a biliyorsunuz bir süredir oyun gelmiyor ve Sony'nin para kazanması lazım. Zaten bu son 2 yılı kafadan oyun çıkarmayıp PC tarafına eski oyunları getirerek harcadı.
Ki zaten işte PC oyun getirme işine alıştılar, ısındılar. O yüzden de belki daha hızlı olabilir.
Evet. Evet. Eskilere ne zaman bulaşacaklar onu da merak etmiyor değilim. Şimdi burada tabii en çok dikkat çeken konu şu oldu. Oyunda Türkçe dil desteğinin olmaması.
Hı.
Şimdi Spider-Man 2 daha çıkmadan, PlayStation 5'e çıkmadan önce Türkçe dublaj olacak diye paylaşım yapılmıştı hatırlarsan.
Evet.
Sonra yok yanlış anlaşıldı, işte Türkçe altyazıydı, şuydu buydu olurken oyun galiba Türkçe dil desteğiyle de çıkmadı.
Öyle hatırlıyorum.
Hatırlamıyorum. Yani ilk oyunda yoktu, onu net biliyorum ama ikinci oyunda yoktu galiba. Ve şimdi haliyle yeni PC sürümünde de yok.
Kaldı ki eskiden PlayStation oyunlarında Türkçe olmasının sebebi de Sony Türkiye ofisi, yani PlayStation Türkiye ofisinin bu konuda baskı yapmasıydı genel merkeze ve o sayede bazı oyunlarda Türkçe seslendirme dublaja kadar, bazı oyunlarda sadece altyazı olarak Türkçe dil desteğini görebiliyorduk.
Evet.
Ama şimdi Türkiye ofisi de kapandığı için artık bundan sonraki oyunlarda beklentimizi zaten düşürmemiz gerekiyordu ama bir yandan da mevcuttaki oyunlarda da zaten göremiyoruz pek fazla.
Evet. Ama şunu da söylemek lazım. Şimdi baktığında PlayStation,
Sony için konuşuyorum bu arada. Yoksa genelde ben arttığını bile düşünüyorum baktığın zaman.
evet onu konuşacağız zaten şimdi. PlayStation bu arada hala mesela geçen sene değil bu senenin başına Rise of the Ronin çıktı mesela, Türkçe geldi. Astrobot çıktı, Türkçe geldi. Hala Türkçe oyunlara devam ediyor.
Evet.
Ama Spider-Man'de özel bir durum var. Büyük bir ihtimalle, net emin değilim.
Hı.
Çünkü Spider-Man'in hakları bir yandan Sony'de, bir yandan Marvel'da, yani Disney'de. Orada o yüzden hani arada böyle bir şey oluyor olabilir.
Olabilir.
Anlaşmalarda sorun yaşanıyor olabilir. Bu yüzden kimse uğraşmayıp direkt çekinmiş olabilir. Yani şimdi bu birkaç önce çıkan Astrobot'ta Türkçe altyazı varken Spider-Man'de olmaması mantıklı değil.
Hı.
Ki hani şey de değil. PlayStation 5 versiyonunda da yoktu. İlk Spider-Man'de de yoktu. Mesela o dönem atıyorum işte Blood, daha eskiye gidiyorum.
Evet.
Bloodborne'unda vardı, God of War'unda vardı. Yine o dönemlerde çıkan her oyunda vardı PlayStation oyunlarında. En kötü dublaj olmasa bile Türkçe altyazı, zaten dublajı bayağıdır görmüyoruz. Türkçe altyazı hep oluyordu. Spider-Man'de bir tek olmuyor. Bu da büyük bir ihtimalle Disney'in de işin içinde olmasından kaynaklı. Yani Marvel'da olduğu için.
Olabilir.
Şimdi tabii ki bu olmayınca Twitter'da ve gündem oyunlarda neden artık Türkçe dil desteği yok? Yavaş yavaş kaybediyoruz gibi bir sohbet başladı, tartışma başladı. Ben açıkçası Türkçe dil desteğinin kaybettiğimizi düşünmüyorum. Ha, çok daha hızlı yükselebilirdi.
Ben de.
Her oyunda olması gerekirdi. Her oyunda olabilirdi. Ama her oyunda yok. Ama eskiye göre baktığımızda kesinlikle bir düşüş söz konusu değil.
Yok.
Yükseliş hala devam ediyor yani.
Daha fazla. Özellikle böyle AAA değil de bir altı 2A dediğimiz daha orta bütçeli oyunlarda, indie yapımlarda vesaire daha fazla Türkçe'ye yer verildiğini görüyoruz.
Evet. Ya da indie yapımlarda. Evet.
Kaldı ki büyük yapımlara baktığın zaman hani demin kayda girmeden de konuştuk. Cyberpunk 2077'de var.
Baldur's Gate 3 ki çok önemli o yani.
Baldur's Gate 3'te var. Yani Baldur's Gate 3 yani oyun tarihine böyle adını kazıdı artık.
Evet.
Yani kazıyacak demiyorum, kazımış oyunlardan birisi artık. Belki tarihin en iyi 10 oyun arasından hiçbir zaman düşemeyecek seviyede bir oyun yapıldı ve Türkçe.
Evet. FIFA'da birkaç yıldır Türkçe geliyor.
Evet, yani Baktığın zaman şöyle bir şey var. Eski oranla oyun üretimi belki çok fazla arttığı için hani atıyorum işte bu Steam database'ine falan baksak oradan bile buluruz. Atıyorum bundan 10 sene önce senede 1000 oyun çıkıyorsa şimdi belki 10.000 oyun çıkıyor.
Tabii evet.
Haliyle oyun sayısına oranla hani yüzdelik dilimde belki bir azalma vardır ama merak ettiğimiz hepimizin daha çok gündemini aldığı oyunlar arasında Türkçe oyun sayısının daha fazla olduğunu ben geçmiş yıllara göre bariz bir şekilde hissediyorum.
Tabii kesinlikle öyle. Indie yapımlarda mesela işte geçen Slay the Spire satın aldım.
Hı hı.
Baktım Türkçe dil desteği varmış ya da işte Inscryption oynuyorsun, Türkçe dil desteği var. Ya da bazıları sonradan ekliyor. Mesela Witcher 3'ün çıkış döneminde Türkçe dil desteği yoktu.
Evet. Disco Elysium mesela.
Sonradan geldi. Disco Elysium. Bak yani Baldur's Gate'te şaşırdığım kadar mesela aynı şekilde Disco Elysium'a da şaşırıyorum.
Ya
İnanılmaz bir metin var çünkü.
evet, yani o açıdan zaten ki uzun süre beklendi hatta ne zaman gelecek ne zaman gelecek diye.
Evet.
Yani yapıldı mı yapılıyor. Yapmak isteyen de yapıyor.
Evet yapılır. Ha, niye böyle bir algı var? Şöyle söyleyebiliriz. Şimdi önceden Xbox'ın oyunları da Türkçe gelmezdi. Artık onlar da Türkçe geliyor.
Evet.
Mesela
Gears serisi falan.
aynen Hellblade de galiba Türkçe geldi yanlış hatırlamıyorsam.
Olabilir.
Türkçe geldi hatırlıyorum. Forza Türkçe zaten direkt.
Hı.
Şöyle bir durum var. Şimdi direkt kendi stüdyoları dışında mesela PlayStation yapıyor, Xbox yapıyor bu işi. İşte daha bağımsız, büyük ama küçük gibi gözüken CD Projekt gibi stüdyolardan da ve işte Larian'dan da Türkçe geliyor. Burada algıyı yaratan şu, o en popüler oyunlar var ya.
Ha.
Mesela işte Ubisoft'un oyunları, Electronic Arts'ın oyunları veya Bethesda'nın oyunları. Bunlar Türkçe gelmiyorlar. Bu da hani şey algısı yaratıyor. Türkçe yok algısı yaratıyor. Eskiye göre çok fazla var. Bunlarda da keşke olsa.
Yani.
Ya bir noktada olur mu? Ya bunun sebepleri çok tartışılıyor. Irkçıl diyenler var. Hani bizi sallamıyorlar diyorlar.
Ya gerçi şöyle bir şey var. Mesela Ubisoft oyunlarında yok diyoruz ama Rainbow Six Siege'i inanılmaz bir Türk kitlesi oynadığı için zamanla oyuna hatta Türk karakter falan bile getirme gibi durumlara girmişlerdi.
Evet. Evet.
Yani orada biraz firmanın gözünü buraya çevirmesiyle alakalı da bir durum.
Black Myth Wukong'da da Türkçe var galiba ya. Yani daha oynama fırsatı bulamadım Black Myth'i ama
Ben de fırsat bulamadım, o yüzden net bir şey söyleyemiyorum şu an.
var diye hatırlıyorum. Hatta çünkü dili değiştirince oyun çöküyor falan muhabbeti olmuştu.
Ne?
Ya bu büyük stüdyolardan kaynaklı ama onda da senin dediğin gibi mesela Rainbow'da Türkçe geliyor mesela. Ya bu da aslında bize şunu gösteriyor bir yandan. Ya korsan oynuyoruz o yüzden değil tabii ki o kadar basit değil bu. Ama gerçekten oyuna duyulan ilgi, burada oyunun ne kadar performans göstereceği ne göre onlar da emek harcamak istiyorlar. Şimdi bazıları diyor ki böyle deyince yani ne işte emeği ne parası, işte artık yapay zeka bile çeviriyor, çok güzel çeviriyor, direkt onu koysunlar. Şimdi öyle değil o iş. Zamanında hatırlarsan senle ben bu örneği hep veririm. Bethesda'nın bir Elder Scrolls Online için bir anlaşmamız olmuş. Sponsorlu bir içerik çıkartacaktık. Ve burada bize dendi ki işte oyunun Elder Scrolls'un yeni bir ek paketi geliyordu. Bu ek paketin lore'unu anlatmamızı istediler. Şimdi biz de çeşitli kaynaklardan bilgiler alıp alıp toplayıp bu lore'u aktaracaktık. <clears throat> En sonunda da şöyle bir şey dediler. Hani siz gönderin bize, <coughs> Pardon. Siz gönderin bize. Biz bunu Bethesda'nın lore ekibine göndereceğiz. Yazdığınız şeyler doğru mu diye. Yani sen gönderiyorsun, onu kontrol ediyorlar. Mesela işte Rockstar'ın şeyleri düşün mesela. Şimdi Rockstar için koyar mı bir Türkçe dil desteği koymak? Koymaz.
Yok.
Yani bir küçük bir ekip ayarlar oraya, hemen hazır. Ama bu bir emek ve bu bir süreç.
Gerçi Rockstar için uğraştırıcı olabilir. Mesela bir GTA 6'yı düşün. Hadi GTA 6'yı, GTA 5'i düşün. Bu kadar 40-50 saatte belki bitirebileceğin bir senaryo var. Online tarafta içerikler var. Hani diyalog açısından çok fazla metin arayüzde de çok fazla detay olduğu için biraz daha uzun sürebilir.
Aha.
Mesela Red Dead Redemption'da hani bağımsız böyle gönüllü ekipler yaptığı zaman bile başka oyunlara oranla Rockstar oyunlarına genelde çok uzun sürüyor.
Evet. Para anlamında söyledim. Para anlamında koymaz.
Ha, koymaz tabii.
Ama emek anlamında, zaman anlamında koyar.
Ne?
Çünkü ya bu arada aslında yanlış açıdan bakıyoruz. Tabii ki de yani atıyorum bir 20 bin dolar verip Türkçe dil desteği burada ekletebilir ki 20 bin dolar çok bile yani baktığında.
Ne?
Bir Türkçe dil desteği ekletebilir. Niye yapmıyor? Şimdi her şey şu basitlikte değil. Çevirdin Türkçe'ye, ondan sonra hemen oyuna ekledin. Hayır, bu upuzun bir kontrolden geçiyor.
Tabii ki.
Hani iyi Türkçeleştirilmiş mi? Ondan sonra ne bileyim işte dile yerleştirilmiş bir anlam kaybı yaşanmış mı? Bu incine incine kadar kontrol ediliyor. İşte Bethesda örneği az önce. Bizim yazdığımız bir lore, yaklaşık bir sayfalık bir lore şeyi bile, yazısını bile kontrol etmek istediler.
Tabii.
Ve en son dediler ki bu çok uzun sürecek. Yani birkaç ay bulabilir. O yüzden işi değiştirelim dediler. Bambaşka bir iş yaptık biz mesela. Yani sadece o çevirmekle bitmiyor. O oyuna düzgün yerleştiriliyor mu? Atıyorum bir yerde işte normalde at demiş, onu oyunda sen eşek diye çevirdin ve bu oyundaki bir şeyi kaçırmana sebep oluyor mesela.
Ne?
Bunu sen suçladığında şeye gitmeyeceksin.
Ya mesela şeyi düşün, Ghost of Tsushima'nın Türkçesini düşün.
Türkçe'de ha.
Mesela oyun böyle daha orta çağ zamanlarında geçiyor diye dili de çok eski bir Türkçemiş gibi, hani şunu şöyle yapasın, oğul buraya gidesin falan gibi mesela.
Tabii eski Türkçeydi. Oo.
Şimdi bunu herhangi bir hani Türkçe öğrenmiş bir tercümana yaptıramaz. Hani bayağı dil bilimci, filolog birileri gelecek, bunu onaylaması lazım.
Tabii.
Hani şurayı şöyle düzeltelim, burayı böyle yaparsak.
Katılıyorum.
Yani bu çok bilgili insanların bu sürece dahil olmasıyla çözülebilecek bir şey. Kaldı ki onlar sadece çevirme işlemini bitirseler bile bunun devamında bir de oyun içi kontrol süreci var dediğin gibi.
Tabii.
Bunun bir şeyleri bozmaması adına. Çünkü hani mesela işte Black Myth Wukong örneğinde olduğu gibi atıyorum Türkçe karakter belki bir yerde bir şey tetikleyecek, bozacak vesaire.
Dil değiştirince bak dil değiştirince oyun çöken var. Şöyle bir örnek vereyim. Birkaç yıl öncesinde Scarlet Nexus'tu galiba. Bir Bandai Namco'nun yayıncılığını yaptığı bir oyun çıktı.
Hı hı.
Sağ olsunlar önden kod gönderdiler birkaç hafta önceden.
Bilgisayar dili Türkçe olduğu için çalışmadı değil mi?
Evet, bilgisayar dili Türkçe olduğu için çalışmadı. Ve ilk baş anlamadık. Bayağı bir anlamadık. Hatta şöyle ileriye gideyim. Mesela yine konuşuyoruz hep. Dying Light 2. İki oyunda mesela Türkçe geldi. Ne varsa Polonyalılar da var bu arada.
Seviyoruz Polonyalıları.
<laughs> Mesela o da yaklaşık bir 10 gün önceden kodu gönderdi. İlk 4 gün sorunu anlamadık. En sonunda ben dedim ki yani daha önce böyle bir sorun yaşamıştım. Olabilir mi? Olabilir, bir deneyin dediler.
Düzelttim ve oldu. Yani şeyde bilgisayarın kullanıcı adını Türkçe karakter olduğu için açamıyor.
Ha.
Böyle saçma sorunlar çıkıyor işte. Bunları mesela oyun çıktığında yaşasan senin suçlayacağın kişi Türkçe dil desteğini çıkartan kişi olmaz. Direkt geliştirici şirket olur. Ve bunu kontrol etmesi de o tüm şey kalabalığında, oyunu geliştirme kalabalığında zor bir yük olarak geçiyor.
Tabii.
Bu yüzden hani onlar da şuna bakıyor. Eğer gerçekten orada çok ilgi varsa tamam hani buna da bir işte X vakit ayıracağız ve bunu da yapacağız. Rainbow örneğinde olduğu gibi. Ya işte Steam'de Valve'in oyunlarında olduğu gibi. Bunu da üstünde çalışıyorlar. Burada yani direkt işte korsan oynadık, bizi sallamıyorlar, ırkçılık bu falan gibi bir durum ben olduğunu hiç sanmıyorum.
Yok.
Yani ırkçılık olsa dünyanın en büyük ırkçılık yiyen ülkelerinden biri Arapça, mesela Araplar.
Ya.
Tüm dünyada şu an bir onlara karşı bir ırkçılık yapılıyor yani.
Yani.
Arapça eklenmez.
Ya da Ruslar mesela. Her oyunda Ruslar bir yerde kötü bir şey yapıyor.
Onların nüfusu çok ama ya.
Hep Amerika oraya gidip böyle barış getiriyor.
<laughs> Ya evet, doğru.
Yersen şeklinde.
<laughs> Siyasi.
Çok fazla oyun senaryosu var.
Ülkemizde hiç siyasi olay olmuyormuş gibi.
Yakından da Spec Ops The Line oynadım da o yüzden böyle konuşuyorum.
<laughs> Öyle mi? Ülkemizde hiç siyasi sorun yokmuş gibi bir de Rusya ve Arapların <laughs> işlerine karışarak.
Evet tabii. İnsanın olduğu yerde sorun bitmez diyerek çok geniş böyle sosyolojik bir özetle
<laughs> Aynen öyle. Katılıyorum kesinlikle. O zaman bir sonraki habere geçiyorum.
geçelim.
Squadron 42. Biz bunu nereden biliyoruz? Oyunun ne yapıyorlar?
Çünkü yapıyorlar <laughs> falan değil mi?
<laughs> Bu oyunun online adı neydi ya? Star Citizen mıydı neydi?
Star Citizen.
Değil mi?
Squadron 42'de Star Citizen'ın hikaye modu olacak kısım.
Evet bu işte geçen oyuncu kadrosuna tekrar baktım da.
Abi Gary Oldman'lar, Henry Cavill'lar bitmiyor.
Bu arada bir fragman da yayınlandı. Gary Oldman önde duruyor. Arkada şey var. Bu ne?
Anladım.
Kel abi var. Bu arada Avrupa'da kel demek hakaret olarak sayılacakmış. O yüzden saçı olmayan abi diye düzeltiyorum.
Şey bu Game of Thrones'da da oynayan abi var.
Yok yok o değil şey.
Bir sürü var. Dediğin adamı da anladım. İsimler gelmiyor şu an aklıma. Dur şuradan kadroya bakayım.
Bir bak hani.
Hemen.
<laughs>
Sen o arada haberi ver hemen. Ben kadroya bakıp söyleyeyim.
Evet, Squadron 42 biz bayağıdır bekliyoruz. Star Citizen şu anda oynanabiliyor. Eğer bir bağışta bulunursanız girip oynayabiliyorsunuz. Ama bizim asıl beklediğimiz hep Squadron 42'ydi. Yani offline hikaye tabanlı moduydu. O da 2026 yılında hazır olacak.
Mark Strong.
Ha, Mark Strong aynen.
Tamam. Mark Hamill var çünkü Henry Cavill, Gillian Anderson, Andy Serkis.
Ha, Mark Gillian Anderson var.
Yani bitmiyor. Liam Cunningham.
Evet. Daha o şeyde gözükmeyen de birçok isim var.
Yani daha aşağı doğru kaydırdıkça kaydırıyorum arkadaşlar. Yani görüyorsunuz şu an <laughs> ekrana kaydırma hareketimi. Yani 20-30 tane çok bilindik aktör. Yani bu kadar ismi bir filmde bile bir araya getirseniz yani cehennem melekleri oluyor zaten.
Evet. Getiremezsin. Evet tabii.
Hani
Ki onları da yaşlanınca getirebilirler. <laughs>
ya bu oyunla ilgili işte hem Star Citizen hem Squadron 42 özelinde çok büyük bir şey yapmaya çalıştılar. Hala da yapıyorlar. Bir yandan da artık 700 milyon dolar civarı inanılmaz büyük bir bağış toplamış durumdalar. Ama böyle büyük ölçekli bir şey olduğu için de hiçbir şekilde takvime uyduramadılar. Bazen açıklamaları da yetersiz oldu.
Bir yandan çünkü tabii. Bir yandan şeyi de yapıyorlar.
O yüzden de çok mimlendiler.
Online kısmı da hala geliştiriyorlar.
He.
O da tam sürümde değil şu an.
Ya bu arada şu an hala oynayanlar var. Kendi sayfalarına girdiğiniz zaman Star Citizen'ın YouTube kanalına girdiğinizde her hafta işte developer günlükleri yayınlıyorlar, işte oyundan trailerlar yayınlıyorlar.
Var var evet.
Yani sürekli bakın geliştiriyoruz demeye çalışıyorlar oyunu. Ben o açıdan hani bunun bir işte scam diyorlar ya, öyle bir proje olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Ama o kadar büyük bir şeye giriştiler ki düşündükleri süreçte bitiremeyecekleri de aşikardı.
Bitiremeyecek.
Ya bitsin çıksın da bir oynayalım. Çünkü hani çok iddialı geliyor. Ben 1 saat 16 dakikalık bir oynanış videosu yayınladılar.
Evet.
Bilmiyorum izledim mi?
Hı hı.
Yani animasyonlardan işte ne bileyim etraftaki hareketliliğe kadar her şeye çok özendiklerini görüyorsun. Ama işte bu ne kadar sürede bitebilecek bir iş? Çünkü vaat ettikleri şeyi yaparlarsa aslında mesela Starfield'dan vesaire beklediğimiz zaman göremediğimiz şeyleri görebiliyor olacağız burada.
Tabii o simülasyon tarzı uzay mekiği kısmı, bir yandan hikayesi, ya böyle çok inanılmaz hardcore bir bilim kurgu oyunu.
Yani kaldı ki yani firmanın başındaki adam da hani zamanda Wing Commander'ı yapmış bir isim. Hani zaten bu tarz oyunlara aşık. Hani uzay temasını seven bir adam.
Hı hı.
O tutkusunu güncele biraz aktarmaya çalışıyor. Benim anladığım kadarıyla, şu ana kadar yaptığım araştırmalar kadarıyla. Hani şey değil mi, şu an savunuculuğunu yapmıyorum ama ben oyunun karşısında olanlar kadar da karşısında değilim. Hani ortadayım ama olumluya böyle biraz daha yakın. %55'e 45 gibi.
Evet.
Hani çıksın da görelim abi, böyle bir şey heyecanlandırıyor yani insanı.
Tabii canım, büyük bir oyun. Ya zaten online kısmı şu anda oynanıyor hala.
Evet, oynanabiliyor.
Bir bağış yapıp gidip oynayabiliyorsunuz. Benim hep beklediğim ama şeydi, hikaye moduydu.
Hı.
O da işte 2026 demişler ama 2027'ye sarkar bu.
Yanlış hatırlamıyorsam hikaye modunda ilk zamanlar 2014 veya 15 demişlerdi. Çünkü bu oyun 2011'den mi 12'den beri mi geliştiriliyor.
Tabii öyle bir şey. Tabii aynen. O yüzden hani daha önümüzde bir 3 yıl var ama umarım sorunsuz çıkar. Bu kadar uzun şeyin arkasında sorunsuz çıkar.
Ha.
İyi de para topladılar çünkü.
Tabii. Ama şimdi artık bugün oyunların bütçelerine baktığın zaman normal gelmeye de başladı.
Göreceğiz.
Hani bu ölçekte bir oyunu atıyorum Rockstar veya bir başkası da yapsaydı tahminen bu kadar harcardı herhalde.
Tabii. Rockstar için GTA 6'ya şey diyorlar ya, 1-2 milyar dolar.
Ne?
<laughs> Arada 1 milyar dolar var.
Yani.
<laughs> O kaç tane oyun çıkar. Biliyorsun geçen bu The Day Before'un geliştiricisi 10 bin dolar para istedi.
Ne? Ya ben zamanında hatırlıyorum. Destiny ilk kaç yılında çıkmıştı?
<laughs> 13.
2014, 15 mi? 13 mü?
Hı.
500 milyon dolara geliştirildi diye ne laf yapılmıştı.
Evet.
Hani oyun tarihinin en pahalı yapımı falan deniyordu.
Aynen.
Şimdi artık milyar dolarlara çok hızlı bir şekilde geldi oyun sektörü yani.
Doğru. O zaman başka milyar dolarlık bir şirkete geçelim.
Geçelim.
Steam Deck. <laughs> Şirket değil gerçi bu.
<laughs> Gabe Newell.
<laughs> Gabe Newell.
Valve.
Valve.
Evet.
<laughs> Şimdi Steam Deck 2'yi tabii bekliyoruz. Ve yakın zamanda çıkmayacağız. Zaten tahmin ediyorduk ama Steam Deck'in içeriden birisi de bu açıklamayı yaptı ki yakın zamanda çıkmayacak. Biz her yıl ufacık değişiklikler yapıp yeni bir konsol çıkarmayı düşünmüyoruz. Mantıklı da bulmuyoruz. O yüzden gerçekten bir atlama, teknolojik bir atlama olunca çıkartacağız dediler. En başından beri zaten ben bunun OLED'de çıkınca, çünkü OLED şey hani bir süre daha gelmeyecek mesajıydı.
Hı hı.
Ben 2026 27'nin başı, 26'da duyurulur, 27'de çıkar gibi düşünüyorum.
Ya teknolojik gelişme bekliyoruz dedikleri işte kullandıkları CPU'ların işte o yapıların, çiplerin daha yeni versiyonlarının çıkması.
Evet, çipler.
AMD tarafında, Intel tarafında daha yeni o tarafa yönelik işlemciler çıkacak atıyorum. İşte performansı %30, %40 arttıracak. İşte verimliliği arttıracak bilmem ne. Bu sayede ne olacak? Daha yüksek grafiklerde, daha uzun şarj ömrü giden bir cihaza sahip olabileceksin.
Evet.
Bunu beklemeleri de normal. Çünkü böyle bir gelişme yokken ortada daha bir cihaz çıkarsan hiçbir anlamı olmayacak. Çünkü ilk Steam Deck'ten farkı olmayacak. Baktığın zaman şu anki masaüstü tarafında da mesela Intel, AMD ikisi de yeni nesil işlemcilerini çıkarttılar ama bir önceki nesle göre neredeyse hiç fark yok. Hatta bazen geriye bile düştükleri oluyor.
Evet.
O yüzden o tarafta hani işte yok nanometre düşüşleri, işte Intel şöyle fabrika kurdu, AMD böyle atılım yapıyor gibi şeyler sürekli konuşuluyor. Ama bunların meyvelerini yememizin de herhalde bir iki senesi var. Steam Deck 2 de tahminen o meyveleri yediğimiz zamanda çıkacak bir ürün olacak.
Evet, büyük ihtimalle.
Dalından koparıp yiyeceğiz.
Şu an mesela önümüzdeki cihazlara ve konsollara baktığımızda en yakın Nintendo Switch 2 olacak.
Bir de Türkiye'ye gelecek mi mesela?
Steam Deck 2 mi?
Evet.
<laughs> Yani bir gelmedi, 2'yi de getirmezler herhalde, bilmiyorum. Yani,
Yani zaten Türkiye'den para birimi olarak çekildikleri yere gelirler mi acaba?
aynen. <laughs> Bence de. Yani şimdi önce Nintendo Switch 2 çıkar. Arkasına ya Steam Deck 2'yi görürüz ki ben önce yeni nesil konsolları görürüz gibi de görüyorum biraz. 2027'nin sonu. Çok mu erken 2027'nin sonu? Değil aslında. 7 yıl.
Ya baktığın zaman 2024'teyiz şu an, hani 2024'ün sonundayız.
3 yıl var.
2025, 26, 27 yani 2 yıl, 2,5 yıl gibi bir süreçten bahsediyorsun.
Bu nesil ne kadar hızlı geçti ya. Değil mi?
Evet.
2024 yıl oldu yani şey çıkalı, konsollar çıkalı.
Biz yaşlanıyoruz, zaman hızlı geçmeye başladı.
Galiba ya. Yani evet. Aşağı yukarı aynı dönemde olur. 2021'de çıktı çünkü şeyde. Yanlış mı? 2022'de çıktı pardon.
Ney?
2021'in sonunda Steam Deck duyuruldu.
Hı hı.
22'nin başında çıktı.
Olabilir.
O zaman yine
Artık zaman algım kaydı. Mesela 2017-18'lerden sonrası ben diyorum yani Switch çıktı tamam. Switch'ten <laughs> sonrasını takip edemiyorum.
kayıp, bende de kayıp.
Şey oluyor böyle 2020'de geçmiştik değil mi biz şu anki nesle falan oldum. Yani.
Evet, bende de karışıyor.
Bir öncekileri mesela çok iyi hatırlıyorum. Hani tarih tarih.
2013.
2013'ün Kasım aralığında görmüştük konsolları böyle.
Evet. O dönem South Park'ın çok güzel bir bölümü vardı. Çok sevmiştim o bölümü. Neyse. Nintendo Switch 2'ye de geçelim, South Park'a, Eric Cartman'a.
Buradan da selam olsun South Park'a.
Nintendo Switch 2 ile ilgili bir haberimiz var. Artık yeter şu oyun koyun. <laughs> Konsol çıksın. Yani duyurulsun en kötü. Çıkmayacaksa duyurulsun yani. Yani özellikleri bunlar, bir ara çıkartacağız desinler geçsinler. Yani buna da razıyım. Geri dönük uyumluluk olacağına dair bir sızıntı çıktı.
Bir zahmet.
Büyük bir ihtimalle doğru. Ya ben çok da bir zahmet diyemiyorum şimdi. Yani Nintendo evet belli dönemlerde geriye dönük uyumluluğu yapıyor. Ama Nintendo'dan da her şeyi bekliyorum bir yandan yani.
Yani Switch'te eski oyunları oynayabildiğimizi gördük. En kötü işte deluxe versiyonlarını vesaire çıkarttılar veya online markete çok daha eski Nintendo konsollarındaki oyunları dijital olarak alma imkanı sundular.
Ama orada da en eski konsollar var.
Evet.
Mesela işte bu NES olsun, SNES olsun ya da 64.
Tabii. Ya onları hani artık herkes çalıştırır gibi.
64 deyip bıraktık bu arada.
Ya onları her cihaz çalıştırabilir artık gibi düşündüler belki. Yani atıyorum belki Wii U'ya
Tabii canım yani. Benim saatim bile çalışır. <laughs>
çıkmış bir oyunu emüle etmeye gücü yetmiyor olabilir Switch'in.
Ha? Yetmiyordur, olabilir, yetmiyordur zaten. Şimdi bu Nintendo Switch 2'nin birinci Switch'in oyunlarını çalıştıracağı bu şekilde biraz kanıtlanmış oldu.
Hı.
Ortaya çıktı. Bunu zaten bekliyorduk. Çok şaşırmadım ama yine de güzel haber. Yapmaya da bilirdi yani.
Tabii.
Bilemezsin. Güzel haber. Çünkü hepimizin yaklaşık 8 yıldır piyasada olan bir konsoldu. Gerçekten güzel bir kütüphanesi var. Benim beklediğim şu. Umarım 3DS, DS oyunlarını da, Wii U oyunlarını da, Wii oyunlarını falan da buraya getirirler.
Ya
Wii oyunlarını getirmesi zor olabilir.
Wii oyunlarında şöyle bir kontrol, gerçi şu anda da baktığın zaman Switch'te de kontrolcü var.
<laughs> Gerçi evet, Joy-Con'da öyle çalışıyor yani.
Yani oraya adapte edebilirler mi bilmiyorum ama olursa neden olmasın, güzel olur.
Hadi Wii olmasa da 3DS ben bekliyorum. 3DS'de gerçekten, yani 3DS'de gerçekten müthiş bir kütüphane var şu anda.
Ya da en azından belli oyunlarını. Evet.
Güzel olur. Ve bu şekilde aslında bu arada 3DS dönemindeki çoğu oyunu son 2-3 yıldır remastered remake ayağını hepsini Switch'te gördük.
Evet.
Önemli olanların çoğu çıktı ama hala da orada bekleyen bir kütüphane var. Umuyoruz Nintendo Switch 2'de de böyle bir şey görürüz.
Belki onları yine remake olarak <laughs> getirirler. Satmak için tekrar.
Ha bu arada mesela bu da şu anlama geliyor. Normalde yıllardır emülatörle savaşmayan Nintendo son 2 aydır biliyorsun Yuzu ve Ryujin X'i piyasadan sildi bir anda.
Evet.
Emülatörleri ortadan kaldırdı. Bunun sebebi de demek ki buymuş. Çünkü o emülatörler direkt Switch emülatörüydü. Demek ki yani Switch 1 oyunlarını çalıştırmak için böyle bir şey yaptılar.
Şimdi aynı altyapı üzerine inşa ediyorlarsa bu demek oluyor ki yani Switch 2'deki sistemi de belki emülasyon sistemi hazır Switch'te var. Çok hızlı bir şekilde belki yapabilirler diye, yapmasınlar diye bir önlem olabilir.
Evet. Ama şeyi de ya şey çok sıkıntı. Mesela işte geçen sene Zelda'nın yeni oyunu neydi? Tears of the Kingdom mıydı?
Evet.
Tears of the Kingdom'ı Switch'te oynayanlar bir 720p 30 FPS oynuyorlar. Bilgisayarda o sırada emüle edenler 4K 60 FPS oynuyordu ve çok daha güzel gözüküyordu oyun.
Evet.
Bu sıkıntı tabii. Teknolojinin artık Switch teknolojisinin geri kalmasından da kaynaklı. Ama hala eğlenceli mi? Eğlenceli.
Yani biraz daha işte güncele yakın bir şey yapsalar daha hoşumuza gidecek de.
Evet. Onu göreceğiz.
Yani ben hala o efsane Pokemon oyununu bekliyorum.
Evet, bu haftalık.
<laughs> Yapsınlar şunu artık.
<laughs> Evet ya. O hayalimizdeki Pokemon oyunu diyorsun değil mi?
Hayalimizdeki 3 boyutlu böyle rahat rahat gezebildiğimiz, yani GTA gibi gezip
Evet. GTA gibi. <laughs> Sopayla bir anda Bulbasaur dövüyor. <laughs>
öyle yapmayalım da hani Pokemon'umuzu gönderelim onun yanına, kapışsınlar.
Evet ya. Güzel oldu gerçekten. Ben de güzel bir Pokemon oyunu bekliyorum.
Ya böyle bir Fallout gibi bir oyun olsa güzel olmaz mı?
Post apokaliptik bir ortamda.
Yok hani öyle bir açıda hani yanımızdaki NPC'leri hani Pokemon'larımızı saldırmaya göndersek falan.
Pokemon'larla geziyoruz. Ya ona gibi Palworld gibi olsa da olur ya.
Ya yani Palworld zaten yaptı işte o hayali.
Ya. <laughs> Aynen yani.
O yüzden zaten bir anda çok tuttu. Gerçi aynı hızda da söndü ama neyse.
Evet. Ama işte onu Pokemon markası yapınca uzun dönem gider.
Ha, tabii.
Evet, bu haftalıkta bu şekilde yine yoğun bir gündemimiz yoktu aslında. Spider-Man 2 en önemli haberde. Haftaya bir haftalık bir ara veriyoruz. Ben evleniyorum.
Hayırlı olsun
<laughs> Teşekkürler. Hayırlı olsun mesajlarını da <laughs> bekliyorum. O zaman 2 hafta sonrasında görüşmek üzere diyelim.
diyelim.
Türkçe altyazı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ha.
Bunu da bu arada merak ediyoruz. Lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın.
Kesinlikle.
Görüşmek üzere.